Evet, oyun dünyasına hoş geldiniz. Bugün Payday'a 4. bölümüyle devam ediyoruz dostlar. Hatırlarsanız en son uyuşturucu çetesinin evini basmıştık. Orada kasaları vardı para dolu, onu soymuştuk. Üstüne onlar yetmiyormuş gibi bir de polisler gelmişti. Onlarla çatışmıştık arkadaşlar. Oradan devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Green Bridge, Yeşil Köprü. Bu Cambridge gibi oldu lan. Yani benziyor kelimeler. Kimi seçelim? Dallas'la oynayalım. Normal olsun. Zorlamaya gerek yok kendimizi. Hadi başlayalım. Evet. Mermi çantası değil de doktor çantası, medik çantası alalım. Kalın deri olsun. Altı patlar alalım ya. Diğeri taramalı, diğeri de shotgun. Hadi başlayalım bakalım. Akşam 10:45.
Okay, stay low, everybody. I'm detonating in 4, 3, 2, cover, ignition.
Herkes sakin olsun millet. Patlatıyorum. 4, 3, 2, 1. Siper alın. Patlattın. Nereyi patlattın lan? Köprüyü mü patlattın?
Well, that ought to stop the prison transport, right? Let's get moving.
Suçlu sevkiyatını durdurduk değil mi? Hadi harekete geçelim. Trafik durdu. Sahne sizin. Suçlu araba konvoyunu bul diyor. Altı patları aldım bakalım. Dur lan.
Straight ahead.
Lan hay ben vuramıyorum ya. Heh, indirdim.
Wow, secondary.
This'll create a headline or two.
Heh, o angut da indi.
We must have hit something explosive over there.
Lan ne oluyor? İleride patlamalar oluyor.
Prisoner transport's up ahead.
Lan önümdeki adamı vuramıyorum. Dingil gibi. Gel sen buraya. Armut gibi indiriyorum. Şunu bir kuralım. Seviye atladık.
First buzzsaw in place. Take care of the cops.
İlk otobüse yerleşti testere.
Choppers coming in with SWAT.
Lan SWAT geliyor diyor. Bu iyi de. Altı patlar iyi de yani.
Ground, people.
Pek şey değil. Mermisi az. Tamamdır. Lan kim ateş ediyor? O kütük de indi. Çabuk kuralım testere. Şimdi polisler bastıracak.
Second saw in place.
Şurada birini kaçırmışım ya. Koş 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 koş.
Third saw in place.
Müzikler hareketli.
All right, we got visitors. The cops are here. Get 'em!
Sen nereye geliyorsun?
Kim ateş ediyor? Lan ben mi? Nevrim döndü ha. Lan nereye geçmiş? He. Kurduk onu da.
Four saw in place. That's the last one.
Bu sonuncuydu.
Let's dig in and hold the fort right here around the prison convoy.
You hear that noise? One of the saws must have jammed.
Sivilleri salıyor polisler diye yazı geçti. İyi şanslar. Telsizden bizim adam konuşuyor. Müzikler ya. O bu değil de şimdi polisler bizi öttürmesin. Sis attılar. Fazla da açılmayalım da. Şunu tamir et. Yine dandik testereler gelmiş elimize. Bastırıyorlar. İtlere bak. Haksın geri gel. Haksın kam kam. Şeyin siper alsana. Yat aşağı.
On the ground. Down on the ground.
Çöksene kardeşim. Şimdi vurulacaksın. Kimseye zarar gelsin istemiyoruz. Biz işimizin, paramızın peşindeyiz.
Everybody down!
Şu ikisi bozulmuş yine. Onlar indi.
Hold the fort.
Bu nasıl çatışma lan?
Hey, James, come with me.
Gelsene Chase. Sap gibi ortada dikilme.
Kim vuruyor ya?
Elektrikçi gelmiş oraya. İndi elektrikçi. Şunu bir tamir edeyim. Heh. Lan sivil. Polis sandım onu ya.
Drop your weapon.
Dayakçı orada, dayakçı indirin.
Cloaker, eliminate.
Dayakçı indi. Bu dayakçılar fena. Yaklaştı mı yatırıyor yere. Bilmeyeniniz varsa arkadaşlar. Çinli tutsağı bulacağız da Çinli tutsak bulana kadar anamız ağlayacak gibi.
Biraz mermi toplamam lazım benim acilen. Çabuk çabuk çabuk.
That's plenty of sauce squeaking.
Fazla da ilerlemeyelim ya. Şimdi tutsak nerede?
Hey, Wolf, follow me.
Hey Wolf, takip et beni. Sen neyine güveniyorsun da geliyorsun tek başına? Turuncu kıyafetli adam. Zaten mahkumlar turuncu giyinmiyor mu lan? Çok güzel bir detay oldu, sağ ol. Hepsi zaten turuncu giyiniyor. Turuncu giymeyen mahkum mu var Amerika'da?
Keep him away.
Bura boş. Ora boş. Buraya inerlerse avlarım armut gibi onları.
Closer.
Angutlar havada indi he. Siz neyinize güvenip ortamıza iniyorsunuz?
What's taking so long?
Niye bu kadar uzun sürdü? Lan! Lan yavşaklara bak, bastırıyorlar.
Ah, medic bag, anyone!
Felaket yaralandım ben he. Hemen tamir et hemen. Yatıracaklar aşağı bak.
Run and take, guys!
Şurada mı açıldı? Var mı lan orada biri? Boş bu da ya.
Bullet here with your name on it, sunshine!
Oğlum fazla açılmayın.
Smoke! Watch out! The smoke's covering their advance!
Sis attılar yine.
It's time to fix one of them bloody saws again.
Lan yatırdılar benden.
You're roughed up, my friend.
Ee.
Police are pulling back.
Stamp and an address on every single bullet.
Lan angutlar felaket bastırıyor. Dangalığa bak.
Lan. Gizlenmiş oraya tilki. Tilki gibi gizlenmiş oraya.
Time to fix one of those saws again.
Oğlum nerede bu Çinli? İki tane kamyonu açtık, biri kaldı. İki arabayı açtık, ikisi kaldı.
Hold the fort.
Chopper! SWAT's coming in from above!
He, açıldı. Var mı lan burada Çinli? Bunlar Çinli'ye benzemiyor hiç he. Şu İspanyola benziyor da. Diğerleri de İngiliz falan sanırım. Lan oğlum. Tam önüme inmişler. Bunda mı o zaman acaba? Şunları da yatırayım aşağı.
Giant! Everybody get down!
I forgot it, man! I forgot it! Just let me come anyway.
Hadi hadi açıl çabuk çabuk çabuk. Get over here. Çıkın lan çabuk. Çinli hangisi burada? He, şu Çinli'ye benziyor.
I don't know shit about any code word, man.
Bir dakika.
Code word giant! You, get moving!
Heh, Çinli bu.
3 days left.
Diğerleri yatsın aşağı. Eskortlayacağız, kaçıracağız bunu, koruyacağız şimdi. Korumamız lazım. Sen neyi bekliyorsun? Koşsana.
Hey you, move it!
Hey sen hareket et hadi. Go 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 go.
Hurry up! Keep moving!
Acele et, go.
On the double.
Git. Koş çabuk. Lan tilki saklanmış oraya.
Move it!
Tamam, çok yaklaştık.
Cross your firing line, guy!
Hemen şuraya çıkın diyor. Şu binaya.
Get moving!
Bulut, bulut. Ne bulutu lan? Koruyoruz işte seni. Koş. Bu herif zengin sanırım.
We're close to the tower now. Keep moving forward.
Lan ne yaptı o? Önümde takla atıyor. Çöktün mü sen yine?
Get a move on.
Kuleye çık çabuk. Ölmemiş. Öldü şimdi ama. Şimdi nerede ya?
Get moving.
Hadi çabuk gel. Şuraya girip kendimizi bir koruma altına alalım da ondan sonra düşünürüz sonrasını.
Okay, let's get up to the top.
Ne oluyor abi, buldozer? Lan buldozer, ayı buldozer geldi, indirin. Heh.
Bulldozer's taken care of!
Buldozer indi.
Roped up, buddy.
Lan nereden çıktı, koşarak geliyor üstüme. Korktum orada bayağı.
Go, go!
Sen de durma. Lan.
Move!
Ne çöküyorsun? Polisler var diye çöküyor da. Temizleyerek gidiyoruz işte. Ne yapalım, elimizden geleni yapıyoruz kardeşim. Ona verdim pompalıyı.
Move it!
Hadi beyler acele edin, uçak gelmek üzere diyor.
Soon at the top, Bain.
Mermim bitmiş ya. Lan!
Stay where you are!
Kalkanlı it.
Heel!
Şu kalkanı indirin çabuk. Chains vursana yanında. O da indi.
Move!
Bunlar sonsuz gelecek sanırım. Kaçmamız lazım.
Go! Go!
Kim vuruyor beni ya? Biri pompalıyla ateş ediyor.
Move it!
İtleri indiriyorum teker teker de. Ardı arkası kesilmiyor.
Go! Go!
Koşsana.
Somebody!
Haxton sen nereye indin? Haxton. Olacak yer mi? Nereye indin sen? Açığa çıkmış. Bir dakika ya. Kim vuruyor beni ya? Haxton sana yardım edemeyeceğim, kusura bakma da. La yardım edin lan bana, yardım edin.
James, my friend, you gotta help me. I'll be right.
Chains çabuk.
Hey, James, over here.
As fast as I can. Buddy, you're barely alive.
Öleceğim lan. Haxton'ı aldılar içeri. Lan batırmayalım, sonuna geldik.
Hey, James.
Follow me.
Roger that.
Oğlum birini rehin almam lazım acilen. Şunu alayım hemen. Kusura bakma işçi abim ama mecbur gerekiyor bu. Heh. Haxton'ı kurtarmak için bu rehineyi salmamız lazım. Takas yapacağız. Anlayacağınız. Heh. Şimdi gelsin bakalım. Heh, geldi Haxton. Can çantası atmam gerekiyor da biraz daha durayım. Balonu sal.
The balloon's up, George. He's all yours.
Balon yukarıda George, hadi.
Birkaç dakika oradayım diyor George. Bizim adam George. Ulan sniper'ına var ya senin. Bu da her attığını vuruyor mu, ne yapıyor? Anam! Her burada da denk gelir mi sanki? O sniper'ı vurabilir miyim ya buradan? Heh, inmiş o angut. Mermim de çok azaldı ya. Biraz pompalıyla dolaşayım. Geliyorlar ya.
Where's George? Watch the tower on the other side! Helicopter insertion!
Helikopter geliyor diyor. Kim vuruyor ya? Arkamdaymış itler. Orada kaynıyor.
Hey, Hobson, come with me. All right. Move it.
Heh, bunları temizlemiş bizim adamlar. Buradan çıkış çok zor olacak gibi de hadi bakalım. Fazla da açılmayın.
Wolf, come with me. Gotcha. Hobson, come with me. Okay. Hey, James, come with me.
Roger.
Move it.
Lan Wolf ne yaptın sen? Wolf dışarı mı çıktın?
I see him! Coming in over the water! All right, time for this guy to try his wings. Push him back! Push him back hard! You look quite bad, man.
Hadi be hadi. Lan kaçırdım diyor.
Follow me.
Lan mermim bitmiş ya. Tam olacak yerde mi? Balonu bir daha salın diyor. Balonunuz da var ya sizin. Niye kaçırıyorsun George? Seni yeteneksiz pislik.
Hold position. Right on the money.
Dibine kadar girdim adamın. Lan gelin gelin, yatacağınız şimdi aşağı.
Jay, follow my lead.
Gerizekalılar.
With me. I'm coming.
Hoxton, follow me.
All right.
Şimdi yine batıracağız görevi, o olacak ha.
You don't look too well.
Hadi gelin çabuk.
Hey, James, follow me. Hoxton, come with me.
Gotcha.
Balonu saldım ben değil mi? Daha salmamışım ya. Ben niye çıktım tepeye?
I got it.
Beyler siz de gelin.
Yo, Hoxton, tag along.
Down the ground. Gotcha.
Yo, James, follow me.
Affirmative.
Hey Chance gel.
Hey, Wolf, tag along.
Come come come. Come here.
Hoxton, come with me.
Haksın, come here. Çabuk. Şunları indirebilir miyim? Yine mi sniper var? Lan bu sniperlar. Karnım ağrıttı. İndi mi o sniper? Can çantası koymam lazım. Ama biraz daha ileride koyayım diyorum. Hadi lan George hadi. Heh sonunda oh be. Adam uçtu.
Yeah, he nailed it. Package delivered.
Paket verildi.
Now let's get out of here.
Hadi çıkalım buradan.
Get back down and keep those guns running, people.
Kaçmak için 11 dakikamız var. Şimdi çıkmamız lazım acilen.
Hey, Hoxton, follow me. Quickly.
Bir dakika, burada hemen can çantası koyacağım.
Towards the medical bag right here.
Heh, canı fullledik. Şimdi daha rahat hareket edebilirim dostlarım. Hemen hemen. Koş.
Okay, move around the boat. Straight on. Let's go.
Lan çabuk. Koş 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 koş. Koş çabuk.
Move.
Koş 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 koş.
Time to go. Move it.
Koşma zamanı, kaçma zamanı. Hadi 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 hadi. Orada kaynıyorlar.
Where are those stairs?
Heh.
Şuradan inmem lazım hemen.
Downstairs.
Hemen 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 hemen. Çabuk.
We're gonna make it.
Çabuk.
Scuba gear, check. Keep going.
Evet, scuba aletleri burada.
We need the scuba gear.
Hadi dal, atla, kaç, dal. Oh be.
Yeah! We pulled it off.
Evet.
Fantastic!
Sonunda. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz bunu, bu kayıttan önce bayağı bir oynamıştım. Bir iki saatimi falan harcamıştım. Acayip zorlayıcıydı he. Tüm ülkenin polisleri gelmişti bizi öldürmek için. O yüzden geçtiğim için çok sevindim arkadaşlar. Yani sevincimin sebebi var arkadaşlar. Evet. İyi bir şeydi he. İyi, iyi ilerledik, iyi geçtik. Son anda canım da bayağı azalmıştı. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.